Merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf Genç. Bugün 21 Ağustos Cumartesi. Sizlere Sakarya'nın Akyazı ilçesinden sesleniyorum. Bugün MYK Mesleki Yeterlilik Bay Bayan Kuaförlük sınavlarımızı gerçekleştireceğiz. Sınavlarımızı İstanbul Güzellik Salonu'nda gerçekleştiriyoruz. Sınavlarımıza Türkiye'nin her yerinden katılan katılımcı arkadaşlarımız var. Şu anda arkadaşlarımız teorik sınavına girdiler. Arkadaşlarıma sınavlarından dolayı başarılar diliyorum.
Kösteğinden bir karap, yürekten urdu yürekten. Kara kara kaşlı bir yigit, yürekten urdu yürekten. Kösteğinden bir karap, yürekten urdu yürekten. Gözüne buldum mahliyo, mahliyo.
Merhabalar, ben Serap Ateş, uzman estetisyen Serap Ateş. Sakarya'ya 3 sene önce geldim. Burada Beyhekim Hastanesi'nde çalıştım. İzmit'te de Fizomer Hastanelerinde çalıştım. Uzmanlığımı MYK ile beraber tasdik etmek için bir sınava girdim. Sınav güzeldi, İnşallah başarılı olurum. Yusuf Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok değerli insan, gerçekten çok yardımcı oldu. Bu işi zaten biliyorduk. Sadece bir sertifikamız eksikti. Yoğun çalışma dolayından ötürü bu sertifikayı almamıştık. Yusuf Hoca'yla bir şekilde yolumuz keşişti. Konuşamıyorum, dişim sürçtü, olsun. İnşallah herkese hayırlı uğurlu olur.
Evet, hayırlı olur inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şu anda Sinem Karakaş Sakarya Serdivan Güzellik Merkezi'nde işlemlerimize devam etmekteyiz. Orada çalışıyorum. Instagram sayfamız var. Sinem Karakaş Sakarya diye ulaşabilirler. Uzman estetisyen Serap Ateş diye kendi özel bir sayfam var. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Kapkara kaşlı bir yigit, yürekten urdu yürekten. Kösteğinden bir karap, yürekten urdu yürekten. Kara kara kaşlı bir yigit, yürekten urdu yürekten. Kösteğinden bir karap, yürekten urdu yürekten. Gözüne buldum mahliyo, mahliyo.
Merhabalar, ben Büşra Aktin. Lazer epilasyon seviye 4 sınavına girdim. Umarım sınavım iyi geçmiştir. Bu sınava Yusuf Hoca sayesinde katıldım. Katılma şansım oldu. Kendisi bu konuda bayağı bir yardımcı oldu bana. Sınava girmek isteyen, sınava girmeyi düşünen arkadaşlara başarılar dilerim. Teşekkür ederim hocam.
Ben de Büşra'ya hayatında bu meslekte başarılar diliyorum. Sınavımıza geldi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
Rica ederim.
Arkadaşlar, bizlere sosyal medya aracılığıyla ulaşın. Sizi mesleğinizde hedefinize ve başarıya taşıyalım. Bu belgeleri alarak geleceğinize yön verin lütfen.
Merhabalar, adım Naim Temel. Körfez İzmit'ten geliyorum. Yusuf abi sosyal medyadan tanıdım. Aradım, görüştüm. Sağ olsun ilgilendi. Misafir etti bizi buraya. Kendim de uzun süreli işletmem var ama belgem yoktu. Sağ olsun yardımcı oldu. Ağırladı bizi. Sınava da girdik. Sınav da iyi geçti. Gayet kolay, basit. Herkese tavsiye ederim.
Evet, ben de Körfez'den gelen Nail arkadaşıma hoş geldin diyorum. Sefalar getirdin diyorum. Arkadaşlarına bizleri tavsiye ederse, bu meslekte alanında kendini geliştirmek isteyen, kendini başarıya taşımak isteyen, diploma almak isteyen arkadaşlarımızı Sakarya Akyazı'ya sınavına davet ediyorum. Ayağına sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Yurakdan urdi, yurakdan, ah, atir hidlari. Yurakdan urdi, yurakdan, kulimsirab gaplashlari. Yurakdan urdi, yurakdan. Ko'zingga bo'ldim mahliyo, mahliyo, hey mahliyo. Tashlamaysan barqiyo, barqiyo, hey barqiyo. So'zingga bo'ldim mahliyo, mahliyo, hey mahliyo. Tashlamaysan barqiyo, barqiyo, hey barqiyo.
السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمود الرجا من دير الزور، أكيازي سقاريا.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Benim adım Mahmud Erraca, Suriyeliyim. Deir Zor'dan, Akyazı'da oturuyorum.
طبعا احنا جينا على يوسف الكنج بغرض شهادة الحلاقة، وقدمنا فحص كتابي.
Yusuf Bey'e geldik. Ustalık belgesini almak için. Yazılı sınav iyi geçti hamdolsun. Yusuf Bey'e Allah razı olsun.
وبعد شوي إن شاء الله راح نخضع للفحص العملي، والحمد لله الأمور بخير وما في أي غش بهذا المركز اللي هو اسطنبول.
Hı hı.
İstanbul güzellik kuaförlüğünde şimdi biraz sonra sınava, tıraş etmek sınavına gireceğim. Burada kandırmak yok. Yusuf Hoca'ya güveniyoruz. Kim başvuru yaptırmak isterse Yusuf Hoca'da yapabilir.
طبعا وان شاء الله تمر هال يعني مرحلة هاي يعني اختبار مثلها مثل اي، يعني كأنك في محلك ولا في ازعاج اي شيء من نستفيد منها من طبعا شهادة حلاقه، وبعدها تاخذ اللي هي يسمحوا لك بان تفتح محلك على هالاساس هذا، كونه ان انت هنا يابنجي.
ايش تستفيد بالبلغة؟ Bu belge vasıtasıyla kuaför dükkanını açabilirsiniz ve rahat ile çalışabilirsiniz.
Gel.
Şükür cemiyet.
Gel.
وشكرا للجميع واهلا وسهلا، وتشرفوا بزيارة يوسف كنج. أهلا وسهلا.
Herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
طبعا يوسف هوجا.
Hayırlı günler.
Evet, bu arkadaşımızdan Akyazı'da tanıştık. Kaymakamlığın arka kısmında kuaförlük dükkanı var. Kendisiyle tanıştık. Kendisini MYK erkek kuaförlük sınavımıza davet ettik. Bu da bize güvendi. Sınavımıza geldi. Şu anda performans sınavına girmek üzere. Bütün Suriyeli arkadaşları sınava davet ediyorum. Kendisine de başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, sınava giren arkadaşların röportajlarını dinlediniz. Sizler de MYK onaylı mesleki yeterlilik sınavlarına katılın. Kendinizi başarıya taşıyın. Kendinize mesleğinizde büyük avantaj sağlayın. Ben sizlere bir telefon kadar yakınım. İyi günler diliyorum.